Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Show TV ekranlarında yayımlanacak olan Kızılcık Şerbeti adlı dizide başrolleri canlandıracak olan Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den muhteşem görüntüler geldi. Bizler de bu muhteşem görüntüleri sizlere sunuyoruz. Kanalımın değerli izleyicileri, aşk dolu görüntüleriyle gündeme gelen ve gündemde kalmayı başaran sevilen dizimiz Kızılcık Şerbeti dizisinden muhteşem paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsanız çok memnun oluruz. Kanalımın değerli izleyicileri, Sıla Türkoğlu'nun yeni dizisini eğer beğenirseniz lütfen bizlerle düşüncelerinizi paylaşın. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.
Daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kasıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var, ışıl ışılsınız? Daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kasıldınız? Bugün özel mi?